Mahallemizde köpek sorunu yaklaşık 3 gün sonra, olaydan 3 gün sonra çözülmüştü. Ama son 4-5 gündür şu anda yavaş yavaş sürü halinde yine köpekler oluşmaya başladı. Şu anda da sıkıntı var yani.
Hı.
Tunaha'dan sonra vaka, ben nöbet değişimindeyim zaten. Herhangi bir bilgim de yok. O tarafa zaten gittiğimde eve gittiğimde göreyim mesela kapının o pazar yerlerinin orada. Şu anda 7-8 tane mesela sürü halinde yine de dolaşıyorlar şu an. Bu Türkiye'nin sorunu diyeyim ben bunun. Gerçekten yani el birliğiyle bu olaya el atılması lazım. Yasa çıkarsa, gerekirse yasa çıksın. Ama bir an önce çözülsün. Sanmasınlar ki benim çocuğuma bir şey olmayacak. Atılacak adamlarla ilgili bilgim yok. Ama Cumhurbaşkanımız olsun, İçişleri Bakanımız olsun, yeni Deva Partisi Genel Başkanımız olsun, hepsi bu olayın bir an önce çözülmesini istiyorlar.
Hı.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hı.